Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu arada bu ne diyorsanız aynı dünya, aynı şey arkadaşlar. Ben bir mod yükledim. Oyun resmen değişti. Yeni hareketler falan ne geldi böyle. Açlık barımız değişti falan, her şey değişti. Buradan görüyorsunuz ki artık bir sürü şey oldu. Bugün madene gideceğiz. İnşallah bulursak bir tane maden. Madene gideceğiz. Yemeklerimiz hazır. Biz de hazırız. Eşyalarımız var. Tamamdır. O zaman gitmeye hazırız. Şimdi bir tane mağara bulacağız. Oraya gideceğiz. Meşale var mı bizim? Meşale var. 46 tane. Tavuğa bak. İyice bir değişti oyun bu arada, değil mi? Yani ilk şeyle A dediğim delik buraydı ve burayı biz yağmalamışız. Yani almışız orayı. Gökyüzü falan iyice değişti bu arada. Bu modu nasıl yaptığımı size söylerim. Onun şeyini de açıklamada. Yok, açıklamada değil de onu da gösteririm. Bayağı yeni şey eklendi bu arada. Ama mağara buldum. Bir tane güzel bir mağara. O zaman gidelim mağaraya. Hemen ilk hazırlıkları yapalım. Evet, tamamdır. Başlıyoruz. Bu arada burada bug var. Yani bu meşalede. Bunlar bakır ve demir bulduk. Demir iyidir. Demir kazalım. Bir tane demir. Şuraya nasıl çıkacağım, dur. Kömür var. Şuradan kömürü kazalım. Şuradan kömür. Güzel bir maden bulduk. Da şu anlık elmas falan ne çıkacak mı daha onu merak ediyorum. Yani çok var yani, sonra alırım. Burası dışarı çıkıyor. Bu neydi lan?
Ortaya. Bakma Enderman'e. Başıma eğip gideceğim. Şöyle gidelim. Güzel bir yer ha. İyi bir demir bulduk. Burası. Oo, çok güzel. Biraz daha çıksın mı? Hadi biraz daha çık demir. Olur, biraz daha çık ya. Oha, daha çok çıkıyor. Bir daha çıksın. Lan orada da var. Yuh. Demir iyi kazdık şu an. Şöyle gideceğiz. Şöyle yapsak. Hayır ya. Tamam. O ses burada nereden geliyorsa artık. Bilmiyorum. Şöyle iyi bir demiri kazalım. Daha da bana geliyor. Hemen şöyle kazalım şunları. Şu taraftan şöyle gidelim. Bu kadar mıydı? Yo, devam ediyor. Oo. Enderman var. Wow, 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 wow. Oh my. Çok kötü, dur. Hocam hocam. Ya abi. Creeper tarafından patladım mı gerçekten ya? Orayı şimdi nasıl bulacağım ben? Abi nasıl oluyor ya? O Creeper tarafından nasıl patlayabilirim ben? En azından diğer videodaki gibi bağırmadım. Diğer video izleyenler varsa bağırmıştım. Allah'tan orada evin yakınıydı yani. Burası şimdi demir alayım da. Şuradan bir kendime kalkan yapayım Allah rızası için. Ne olur bir kalkan yapayım.
Artık kalkanımız da var. Niye kalkan gözükmüyor? Ha, şuradaymış. Sabah oldu. Gidiyoruz geri. Şu tarafa da doğru gittim. Bir hatırlıyorum. Evet, bu tarafa gitmişim arkadaşlar. Buraydı değil mi? Evet, şu ağaçtan tanıdım. Zaten biliyordum arkamdan Creeper'ın patlayacağını. Her zaman da arkamdan Creeper patlıyor. En azından iyi bir demir topladık bu arada. Buradan gittik. Hemen şöyle yolu buldum. Şuradan çıkalım. Buradan gittik. Şu taraf. Şu taraftan gittik. Böyle bura. Buranın böyle devam ediyor. Gerçekten çok büyük bir istiladayım. Hayır hayır. Nasıl ölüyorum ya? Abi yemin ederim şu an öyle bir oyun kasıyor ki. Şu an öyle bir sinirliyim ki yani anlatamayacağım. Artık vakti geldi. Oyun öyle bir kasıyor ki. Yine gidiyoruz o zıkkım yana. Hiç özlemeyeceğim orayı. Ne olur sadece bir tane elmas bulup çıkacağım oradan. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Öyle bir gıcık ki. Bir de akşam akşam yapıyorum. Daha bir iğrenç. Sinirliyim.
Hemen şuradan çıkalım lütfen. Oraya hemen gidip o iskeleti göstermek istiyorum gününü. Öyle bir sinirliyim şu an. Şuradan hızlıca şu iskeleti spawn'ı alıp gitmek istiyorum ben. Ölmeden başka istediğim bir şey yok. Tek isteğim şu iskeletleri öldürmek ve oradaki eşyaları almak. Orada çok güzel eşyalar var. Geldik. Yine aynı yere. Ve burası. Canını doldur bir ilk önce. Canım bir dolsun öyle dalacağım. Direkt üstlerine nereden ok gelirse. Şu an bekliyorum canım dolmasını. Canım dolsun, ben onlara ne yapacağım? Hadi bakalım, dol dol dol. Dol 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 dol. Canım dol. Ve doldu. Acıktım. Dalma vakti. Selam, ben geldim yine hiç özlemediğiniz. Ya öldüm mü? Ya abi ölmüyor ya. Ölmüyor, ölmüyor. Of, ölmüyor ya. Demek ki vakti gelmiş. Demir zırh yapma vakti. Evet. Ne kadar yapamasam bile yapmak zorundayım. O kadar orada önümü bile göremiyorum ya. Bir tane gözlük yapma vakti. Değiştir. Bana daha çok lazım. Bir tane demir değil. Oyun öyle bir kasıyor ki yapamayacağım yani.
Ve tamamdır. Yani pek sayılmaz. Çok da güçlü değiliz ama olsun, ne yapalım. Artık böyle gideceğiz. Resmen akşam oldu yani. İsterseniz ben buraları bir yapıp geliyorum. Evet, şu an onların buradayım. Kırdım burayı. Artık benden gitti. Burayı kırdım şu an. Oradan arkadan giriş yaptım. Şu an oradalar. Lazım. Olmaları lazım. Burada değiller. Tamam. Benim şimdi buradan üste çıkmam lazım. Çıkalım. Diğer sandığı da açmam lazım benim. O sandığı açmak için de savaşmak lazım. Burayı kazacağım ve onların yerini bulacağım. Onlar şu an burada bir yerdedir. Tahminime göre. Şu an buradalar. Kapattım burayı. İyice şeyler bulduk ha. Güzel güzel güzel. Nasıl oldu lan orada? Kapat. Buradan çıkmak lazım. Hızlıca çık. Gelişe bak şunu. Oha geliyor lan. Oy. Buradan çıkmak lazım hızlıca.
Diğer taraflara inmeyeceğim. Tek isteğim buradan çıkmak. Ne olur çıkayım. Tam burayı kapattım. Tamam, okey. Şu an bitti artık. Madene falan inme bitti. Tamamdır, yeter çünkü zaten aşağı falan ineceğim. Bir gece olmuş gibime geliyor. Evet, gece olmuş. Bu da ne demek biliyor musunuz? Daha çok uzadım. Yani şöyle düşünün. Bu az önceki ses saçmaydı biraz. Şimdi önüne bakmadan koş. Pardon, arkana bakmadan koş. Koş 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 koş. Umursama bunları. Bak öyle kaldık, öyle kaldık. Kaç. Selamünaleyküm. Patlama. Bam. Şimdi buradan kaçmamız lazım. Evim evim, güzel evim, hoş geldin güzel evim. Seni hiç özlemedim zombi. Kaç. Oğlum patlayacak. Aa, burada bu var. Hayır hayır. Gelin patlayın hadi yiyorsa. Bam. Kendini öldürdü. Hayır hayır. Ne olur. Hayır hayır. Ne olur. Hayır. Hadi hadi Creeper. Creeper! Lan! Kaç. Kaç anasını kaç. Burayı hiç özlemeyeceğim. Sizi hiç özlemeyeceğim. Oha, iki tane aynı. Yani inanamıyorum ya.
O arkamdan gelip bir şey patlamaz. Tek isteğim evime kavuşmak. Tamamdır, bugünlük bu kadar yeter. Oh, terledim lan. Of. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Sizi çok seviyorum arkadaşlar ve bay bay.